Haklıymışsınız sultanım. Merhum padişahımızın canına kasteden Derviş Paşa'ymış. Fatih Sultanımız her şeyi biliyormuş. En başından beri. Biliyormuş.
Madem öyle, bana yardım edecek misin Hacı Ağa?
Gel.
Valide Sultanım,
Ne istiyorsun?
karanlıkta kalmış hakikatlerin gün yüzüne çıkmasını istiyorum.
Ne hakikati? Hangi hakikatlerden söz ediyorsun? Sen hala akıllanmadın mı? Benimle oyun oynamayı kes artık.
Oyun bitti sultanım. Derviş Paşa merhum padişahımızın katili. Siz de onunla birliktesiniz. Aranızda bir münasebet var.
Deli saçması bunlar. Hünkâr oğlum asla inanmaz sana. İspat edemezsin.
Ederim. Öyle bir şahidim var ki bir sözü kafi.
Sultanım beni öldürmeye çalıştı gerçekten. O saldırdı gerçekten.
Ağalar!
O saldırdı gerçekten. Ben bir şey yapmadım. Ben gerçekten...
Başın büyük belada Handan Sultan. Dua et bir şey olmasın. Derhal hekim çağırın. Yardım edin siz de çabuk. Sarsmayın, dikkatli olun.
Aman yarabbim.
Gel.
Sultanım, siz ne yaptınız?
Ben mecbur kaldım acaba. Kösem her şeyi Ahmet'e anlatacağını söyledi. Şahit. Bir şahidim var dedi. Ben kendimi kaybettim acaba. O şahit her kimse hemen bulmalıyız. Çok geç olmadan onun işini bitirmeliyiz.
Ben kim olduğunu biliyorum sultanım.
Biliyor musun? Kim peki söyle. Söyle.
Benim sultanım.
Kösem Sultan'a şahitlik edecek olan benim.
Has odabaşım.
Sultanım,
Hünkârımızı görmem lazım.
emriniz olur.
Ne oldu burada? Neler oldu sultanımıza? Konuşsana hatun.
Bilmiyoruz. Daha yeni getirdiler.
Koynumda yılan beslemişim demek. Bunu da mı görecektim? Beni sırtımdan hançerleyecektin öyle mi hacı?
Sultanım, ben ne yapıyorsam sizin için yapıyorum. Sizi korumak için.
Düşmanlarımla birlik olacaksın. Aleyhime şahitlik edeceksin. Ve bütün bunları beni korumak için yapıyorsun öyle mi? İhanet bu. İhanet. Alenen ihanet bu.
Sultanım, Derviş Paşa bir katil. Zinhar kurtuluş yok. Ve eğer siz onu korumaya devam ederseniz, siz de aynı felakete sürükleneceksiniz. Sultanım, oysa şimdi elimizde bir fırsat var. Eğer Kösem Sultan dediklerini yaparsak size hiçbir zarar gelmeyecek.
Zinhar teslim olmayacağım. Bir yolunu bulacağım. Ben bir yolunu bulacağım hacı. Bu mesele kapanacak. Ve sen de onca yılın hatırına susacaksın. Anladın mı beni? Susacaksın.
Suratıma bak! Susacaksın.
Yüksek akara sahip vakıfların gelirleri de bir müddet hazineye borç olarak aktarılacak. Varlıklı ecnebilerin altın ve gümüş mücevheratını bedelini ileriki tarihte ödemek üzere hazineye kaydettik. Bu sayede rahat bir nefes alacağız.
Mührü aldığından beri boş durmamışsın derviş. Hala. İnşallah her şeyi iyi hesap etmişsindir. Şikayet işitmek istemem. Gel.
Hünkârım, Hümaşah Sultan geldiler. Mesele mühimmiş.
Gelsin.
Sultan.
Hünkârım.
Hoş geldiniz sultanım. Nedir bu kadar mühim olan?
Handan Sultan'ın yanına gittim. Aralarında ne geçti bilmiyorum. Fakat Kösem'i yerde buldum. Kanlar içindeydi.
Eğer sultanımıza bir şey olursa haremde taş üzerine taş bırakmam bilesin acağı. Neler oldu? Ne yaptın sultanımıza?
Dur yahu dur. Benim bir kabahatim yok.
Kim kadın? Vaziyeti nedir? Ne oldu?
Başına vurulmuş hünkârım yahut düştüler, bilemiyorum. Lakin şükürler olsun, yarası kötü değil.
Allah'ım sen büyüksün, bana yardım et. Sen büyüksün Allah'ım. Bana yardım et. Allah'ım bana Yardım et. Ah, sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. Bana yardım et. Bana yardım et. Bana yardım et. Yardım et bana.
Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Validem derhal izahat bekliyorum. Kösem Sultan nasıl bu hale geldi? Aranızda ne geçti?
Benim bir günahım yok aslanım. Kösem haddini aştı. Türlü hakaretler edip bana saldırmaya cüret etti. Üstüme yürüdü. Ben de kendimi müdafaa ettim.
Sultanım. Kösem sultanım. Oh, İyi misiniz?
Başım çok ağrıyor.
Şükredin. Allah muhafaza gözlerinizi açamayabilirdiniz.
Sultanım, şükürler olsun. İyisiniz. Nasıl desem, ben...
Ağzında ne geveliyorsun acaba? Söylesene.
Handan Sultan şahidinizin ben olduğumu öğrendi. Ve susmamı istiyorlar. Sultanımızdan yana korkum yok lakin... Derviş Paşa eğer bunu öğrenirse canımı almak isteyecektir.
Korkma Hacı. İkisi de yolun sonuna geldi.
İkisi de mi? Sultanım, bana söz verdiniz. Ne olursa olsun Handan Sultan'a zarar gelmeyecek. Paşa'ya olan alakası zinhar ifşa olmayacak dediniz.
Ben sözlerimi tutarım Hacı Ağa. Sen?
Kösem neden böyle bir şey yapsın validem? Neden saldırsın size?
Kösem, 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 kösem. Ben senin validenim. Benim sözümün hiçbir kıymeti yok mu senin nazarında?
Sualime cevap verin.
Halime Sultan'ı Sırça Köşk'te yakaladım. Şehzade Mustafa ile görüşüyormuş. Tüm bunları tertip edense Kösem'miş meğer. İkaz etmek için yanıma çağırdım. Bir anda nevri döndü. İşte hakikat bu. Kösem iyice kibre kapıldı Ahmet. Kimseye hesabı aldığı yok.
Kendine gelsin bakalım o ne diyecek.
Ne diyecek aslanım? Kabahatini inkar edecek elbet. Kendini aklamaya çalışacak, suçu bana atacak.
Kösem'im. Beni öyle korkuttun ki. Nasılsın şimdi? Ağrınsızın var mı?
İyiyim. Biraz başım ağrıyor sadece.
Konuşabilecek misin peki? Neler olduğunu anlatabilecek misin bana? Zira validem Halime Sultan'ı gizlice sırça köşke soktuğunu öğrenmiş. Bu yüzden seni ikaz edince de saldırdığını söyledi.
Şehzademiz Mustafa iyi değildi. Hasta düşmesinden korktum. O yüzden bazı vakitler annesini görmesine müsaade ettim.
Validem doğru söylüyor yani, öyle mi?
Bu daha evvelki bir mesele. Hadiseyle alakası yok. Ayrıca ben zinhar saldırmadım. Yapar mıyım öyle bir şey? Olabilir mi hiç? Mümkün mü Ahmet?
Anlat o halde ne oldu?
Beni bağışla. Lakin bunu sana Handan Sultanımızın anlatması lazım. Bugün değilse yarın muhakkak anlatacak.
Keşke hemen ayaklanmasaydınız, biraz daha istirahat etseydiniz sultanım.
Kaybedecek vakit yok Cennet.
Öyle de Hacı Ağa'ya güven olur mu bilmem.
O zaman hepsini aynı kuyuya atarız, olur biter.
Papatya şurubu sultanım. Rahatlatır biraz.
Gel. Gel. Ne demeye geldin? Tehdit mi edeceksin yine beni?
Taşıdığınız sırların yükü size ağır gelmiş olmalı. Zira bana yaptığınızın bir izahı yok.
Nefesini boşuna tüketme Kösem. Aslanım yalanlarına, iftiralarına inanmadı. Bir şahidin de yok artık.
Henüz hünkârımıza hiçbir şey anlatmadım. Lakin anlattığım vakit Hacı Ağa da benimle olacak. Öyle değil mi Hacı Ağa?
Doğrudur sultanım.
Madem öyle ne demeye geldin buraya? Git. Git anlat. Ne anlatacaksan anlat. Sen de şahitlik edersin Hacı Ağa. El birliğiyle kazın kuyumu.
Hünkârımıza ben değil, siz anlatacaksınız. Derviş Paşa'nın bir padişah katili olduğunu siz söyleyeceksiniz.
Dervişin sonu benim elimden olsun istiyorsun öyle mi?
Evet, ödeyeceğiniz bedel bu. Paşa'yı ölüme siz göndereceksiniz. Aksi halde hünkârımıza biz gideriz. O vakit sadece Derviş Paşa'nın bir padişah katili olduğunu açıklamakla kalmaz. Aynı zamanda size meftun olduğunu da söyleriz.
Sultanım. Yalvarıyorum size. Kösem Sultan'ın dediklerine kulak verin. Başka çıkar yol yok. Bırakın Derviş Paşa layığını bulsun. Siz kendinizi, hanedanımızın itibarını düşünün.
Seni sadık bir adam bilirdim. Yazık. Ah Hacı Ağa. Ölümün ihanetinden daha az üzerdi beni.
İstediğini yapacağım. Lakin bana biraz zaman ver. Benim için kolay değil.
Yarın akşama kadar vaktiniz var.